Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. <clears throat> Sallu ala şefii zunubina Muhammed. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah. Sadıkul va'dül emin. Rabbim cümlemizi imanı kamil olanlardan olmaya nasip eylesin. Amelimizi salih, istikametimizi İslam eylesin inşallah. Vallahu yed'u ila daris selam ve yehdi men yeşâ'u ila sıratın müstakim. Sadakallahul azim. Allahu Teala Zül Celal Hazretleri kullarını selam yurduna çağırıyor. Selam yurdu neresi? Allahu Teala'nın rızası. Rabbim rızasına dahil olanlardan eylesin inşallah. Ve o dilediğini de doğru yola iletir. Rabbim cümlemizi de eksiğimizle, noksanımızla, sevabımızla, günahımızla affına dahil ettiği kullardan olmaya nasip eylesin. Allahu Teala'nın cümle emirleri insanı selamete, rızasına davettir. <clears throat> Hep birbirimize ne diyoruz? Allah razı olsun, Allah utandırmasın, Allah affeylesin, Allah'ın selameti üzerimize, sizin de üzerinize olsun diye kelimeler kullanıyoruz. Allahu Teala da bize bu selameti, rızayı, affı, mağfireti isteyen Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin emrine baksın diyor. Onun emrine girsin, onun yoluna girsin. İnsanı en güzel makam olan cennete götürmek içindir diyor bütün bu emirler.
Rabbim cümlemize de o yolda yürümeyi nasip eylesin. Yaratan yarattığını her türlü tehlikeden korur, ancak yaratılan yaratanı tanıdığı müddetçe. Yaratan bizi kendisini tanıma gayreti, çabası ve çalışması içerisinde olmamız için Rabbimin neyi vardır? Bizlere emri vardır. Ya eyyühellezine amenustecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'akum lima yuhyikum diyor. Ey iman edenler, ey inananlar, yani İslam dinine dahil olanlar, girenler. Hayat verecek şeylere sizi çağırdığı zaman, yani Allah ve Resulü sizi davet ettiği zaman ona uyun, onu geri çevirmeyin. O zaman ayetin manasına baktığımız zaman اَقِيمُ الصَّلَاةَ آتُ zekâh dediği zaman namazı ve zekatı ne olarak kabul ediyoruz? Emir olarak. Allahu Teala Resulüme de uyun diyorsa Resulullah'ın yolundan gitmek, onun gibi yaşamak farz mıdır değil midir? Farzdır. Bir Müslümanın Resulullah'ın yolundan gitmesi farzdır. O zaman Resulullah nasıl yaşadı? Nasıl çaba gösterdi? Nasıl bir hayatı vardı? Kimlerle beraberdi? Kimlerle mücadele içindeydi? Bunu bir Müslümanın öğrenmesi ve bunu yaşaması, ehli beyti dediği ev ehline de yaşatması nedir? Farzdır.
Demek ki sadece İslamiyet namaz kılmayla nedir? Sınırlı değildir. Özümüzden sözümüze, yaşantımızdan içimize, dışımızdan kalbimizin en derinliğine kadar Hazreti Resulü Kibriye Efendimiz'i hissetmeyi ve onun gibi de yaşamayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. لِلَّذ۪ينَ أَحْسَنُوا الْحُسْنَى وَزِيَادَةً وَلَا يَرْهَقُ وُجُوهَهُمْ قَتَرٌ وَلَا ذِلَّةٌ. Güzel amel edenlere, güzel amel nedir? Allahu Teala'nın rızasını taşıyan, kullara da canlılara da zarar vermeyen, kar getiren her şey güzel ameldir. Allahu Teala'nın rızasını taşıyacak, insanlara ve tabiata da zarar vermeyecek her şey nedir? Güzel ameldir. Bir yaşlı amcanın elini öpüp sırtını okşamak, yanağını öpmek, boynuna sarılmak, hacı dedem nasılsın demek bir nedir? Ameldir, güzel ameldir. Yolda kalan bir ihtiyarı koltuğumuza vurup onu yolu getirmek güzel ameldir. Küçük bir çocuğun başını okşamak, yüzünü sevmek, cebine harçlık vermek, onun saçlarını okşamak bir güzel ameldir. İşte bir yerde bir büyüğe saygı, küçüğe sevgi güzel ameldir. Bir ticarette benim kadar komşum da kâr etsin demek güzel ameldir. Bir iş hayatında benim kadar da garibanın oğlunun da orada iş sahibi olması, onu dilemek güzel ameldir. Bir amirin çaycısından çay isterken onun gururunu okşaması, incitmemesi, onu bir emek, eli öpülesi bir çalışan görüp de ona saygı göstermesi güzel ameldir. Çalışanın çalıştığı yeri kendi işi gibi görüp ona sahip çıkması, aman yevmiyem dolsun da ne olursa olsun dememesi güzel ameldir. Rabbim cümlemizi güzel amellerle haşir neşir olmaya nasip eylesin.
Güzel gönül almak güzel ameldir. Gönül kırmamak güzel ameldir. Bildiğinle amel etmek güzel ameldir. Bir öğrenciyi okutmak güzel ameldir. Bir fakiri evlendirmek güzel ameldir. Rabbim bu yolda mücadele etmeyi nasip eylesin. Bunlar sünnet midir? Bunların hepsi farzdır. Hepsi farzdır. Nasıl farzdır? Hocam, biz sadece Kur'an-ı Kerim'de akimus salah, namaz kılı farz aldık. Gerisinin hiçbirisini farz almadık. Oysa Arapça okuyanlar bilirler. Arapçada sıga denilen yirmi dört şekilde bir kalıp vardır. Bunların birisi de emri hazırdır. Yani hazır olana emir vermek. Yap demişse emirdir. Farz nedir? Allahu Teala'nın emrettiği şeylerdir. Mesela miras ayeti. Miras bölerken yetimleri unutmayın diyor. O zaman yetimin hakkını verin diyorsa, bak verin diyoruz. Verin. Verin diyorsa emir midir? Emirdir. O zaman biz miras bölerken garibanın da hakkını bölmemiz lazım mı? Lazım. Bölüyor muyuz? Ya kardeşimize vermiyoruz. Bacımızı nasıl bir diskalifiye etmem lazım? Kardeşimiz ölmüşse çocuklarını nasıl bir diskalifiye etmem lazım? Ya ben buradan allem gullem edip de nasıl kendime çok getirmem lazım? Güçlüysek, arkamızda bir e, bürokrasi gücü varsa, maddi güç varsa o yolu kullanıp malı götürmem lazım düşüncesi İslam olabilir mi? Olmaz, çünkü ayette ters, Kur'an'la ters. Vermesem ne olur? Direkt hırsız olur. Yani bunun sağı solu yok. Bir adamın cebinden parasını çalsam, cebinizden parayı aldım, yanınıza oturdum. Ula hocadır, temiz adamdır, güvenilir adamdır dediniz. Kendinizi emniyete almadınız, cebinizden parayı çaldım. Bu hırsız mı? Hırsızlık mı? Hırsızlık. Niye hırsızlık olsun? Paramı çaldın. E bir kardeşinden malını vermesen, mirasını vermesen, yetimin hakkını vermesen hırsızlık mı? Hırsızlık yani bunu sağa sola döndürmenin, laf ebeliği yapmanın bir anlamı yok. Rabbim cümlemizi cümle hırsızlık yollarından muhafaza eylesin. Hakkını yesem, Benim arkam güçlü. Büyük büyük makamlarda tanıdıklarım var. Ama bir makama adayız. Ama adaylarda ben de adayım, garibanın oğlu da aday. Ama ben istesem o makama gelirim. Bir arkam var. Ama hakkı garibanın çocuğununsa ben o makama adamımı kullanarak girersem bunun adı hırsızlık mı? Hırsızlık değil mi? Hırsızlık. Adamın hayatını çalıyor. Rabbim cümle hak yemeden muhafaza eylesin. İşte bunlar ki güzel ameli yapmak nedir? Farzdır. Asır suresine baktığımız zaman Yüce Yaradanımız Hazreti Mevlamız Asır suresinde ne diyor? Bütün insanlar hüsranda. Asıra yemin olsun, ikindi namazına yemin olsun. Ancak iman edecek, salih amel yapacak. İman etmek farz mı? Farz. Salih amel etmek farz mı? Farz. Bakın kurtuluşun yolu. Hakkı tavsiye edecek, sabrı. Yani doğru olacak, sabırlı olacak. Doğru dediğin insan kimdir? Özüyle, sözüyle, yaşantısıyla, her şeyiyle dürüst adamdır. Rabbim dürüst olmayı nasip eylesin. Hatamız olacak mı? Var. Günahımız var mı? Var. Ayıbımız var mı? Var. Kusurlarımız var mı? Var. Ama bunu da affını dileyeceğimiz, yapmamaya gayret edeceğimiz, söz vereceğimiz bir af makamımız var. Rabbimden başkasının da affetme yetkisi var mı? Yok. Rabbim cümlemizi, cümle İslam alemi affettiği kullardan olmaya nasip eylesin. Cümle insanların da kalbine ilham nasip eyleyip İslam'a dahil olmasını nasip eylesin. Bir de diyor fazlası vardır. Onların yüzlerine ne bir toz kara leke bulaşmaz diyor. Gerçekten Allahu Teala'nın yolunda güzel amel edenlerin yüzüne kara leke bulaşmaz. E bir insan düşünün, harama bulaşmamış, faize bulaşmamış, kul hakkına bulaşmamış, diline sahip çıkmış, gıybet yalana bulaşmamış. Bu adamın hakimle bir işi olur mu? Olmaz. Ama yalana bulaşmış, gaspa bulaşmış, eroine bulaşmış, insanların hakkını, hukukunu yemeye bulaşmış. Bu adamın kul hakkıyla, hakimle işi olur mu? İşi bitmez. Rabbim cümlemizi o kapılara da düşürmesin inşallah. Kara leke demek ki İslam yolunda gidene kara leke ne yapmaz? Bulaşmaz.
Bir huzur olur onda. E gerçekten baktığın zaman bugün ev, birçoğumuz evliyiz. Rabbim kimsenin yuvasına huzursuzluk nasip eylemesin. Genç kardeşlerimize, kız olsun erkek olsun, ehli iman, ehli namus, ehli yuva olan eşler nasip eylesin. Maddiyeti koyun bir kenarı, kimse acından ölmez ama bir evde nedir? Huzur çok önemlidir. Rabbim kimsenin huzurunu bozmasın inşallah. E bir evde düşünün, erkek olsun kadın olsun, evine bağlı olursa, kazancını evinden başka yerde harcamasa, çoluk çocuğuna ana baba olursa, tek davası yavrular olursa, o evde dedikodu olur mu? Olmaz. Eşler birbirini Allah'ın nimeti, emri, emaneti görürse, biz evlenirken eşler birbirlerine dünyalık maddiyet olarak görüyoruz. Hanımın maaşı ne kadar, kocanın maaşı ne kadar? Hanımın güzelliği nasıl, kocanın, kocanın yakışıklılığı nasıl? Böyle görürsen maddiyetin bir üstü geldiği zaman senin maddiyet düşer. Daha güzel, daha yakışıklı geldiği zaman senin şeklin, şemalin düşer. Ama Allahu Teala'nın emaneti, benim dünyalığım ahirette cennet değil. Ben buna Allah'ın emanetiyim, eşim bana Allah'ın emaneti. Ben de buna Allah'ın emaneti. Ortak bir görevimiz, namusumuzla, yuvamızla yaşamayı böyle görürsek ne olur? Sağlam olur. Rabbim cümlemize huzurlu yuvalar nasip eylesin inşallah. Alınları ak olur, yüzleri pak olur diyor. Kimin? Allahu Teala'nın gerçekten yolunda gidenlerin, samimi Müslüman olanların. Can sıkacak bir şeyle karşılamaz, karşılaşmazlar. Bir insanın kumarla, alkolla, karı kızla, rakıyla işi olmazsa canını sıkacak bir durum olur mu? Olmaz. Ama bunlarla işi olursa evinde huzur olur mu? O da olmaz. Rabbim uzak olmayı nasip eylesin. Cümle yuva yıkan şeylerden uzak olmayı nasip eylesin. Haysiyetli olur mu? Bugün baktığın zaman insanlar ölür gider. Kimi insanlar senelerce geçse duayla anılır. Çünkü bir eser, bir haysiyet, bir şeref bırakmıştır, bir geçmiş bırakmıştır. Kimi insanlar da lanetle anılır. Niye? O da bir iz bırakmıştır. Rabbim haysiyetle anılmayı da nasip eylesin.
Bir diğeri ulaike ashabul cennehum fiyâ halidun. İşte onlar diyor cennette arkadaş olurlar. Kim? İslam yolunda gidenler, samimi Müslüman olanlar. Onlar da ebedi olarak kalacakları yer neresidir? Cennettir. E bir diğeri diyor ki din insana ve insanlığa sonsuz hayatı kazandırır. E bugün baktığımız zaman Müslümanlarda birbirine güven var mı? Yok. Bugün Müslümanlarda daha başka bir şey, genç nesille konuştuğum zaman diyor ki hocam ben gittiğim zaman böyle fazla Müslüman görünen insanlardan kaçmaya çalışıyorum. Bunu bir genç kardeşim diyorsa o zaman fazla Müslüman diye bir şey olmaz. Ya insan ya Müslümandır ya gavurdur. Rabbim Müslüman olmayı nasip eylesin. Ama genç kardeşim kaçmaya çalışıyorum diyorsa ya da halkın şeyini diyeyim, ben diyor din adamı diye bir kelime yok ama halk dilinde var. Din adamlarından, hocalardan kaçmaya çalışıyorum. Bir Müslüman bunu diyorsa o zaman din adamı denilen kesim de gençler de Müslümanlardan kaçmaya çalışıyorum diyorsa o zaman Müslümanlar bir yaşadığına bakması lazım. Bizim yaşadığımız gerçekten İslam mı yoksa ismini kullandığımız bir İslam mı? Yani bir insan Müslümandan kaçar mı? Müşrikler bile savaşırken Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme her şeyini emanet edip ondan sonra savaşa girmişler. O adama Muhammedül Emin demişler. Yani geri dönersek zaten alırız, geri dönmesek zaten Hazreti Resulullah gibi bir insanın elinde emanet demişler. E Müslüman da Resulullah'a tabi olan insan mı? Tabi olan insan. Peki bir Müslümandan gençler bizim neyimiz? Evladımız. Bunlar dışarının insanı değil. Bizim evladımız, bizim sülbümüzden, bizim <clears throat> yavrularımız, bizim izimizden gelen insanlar. Bunlar düşün ki benim babama güvenim yok diyorsa o zaman biz dönüp de bir yaşadığımıza bakmamız lazım mı değil mi? Biz dini nerede harcadık? İslam'ı nerede harcadık? Bu güvensizlik nereden icap etti? Demek ki o zaman biz gerçekten Müslüman İslam dinine sahip çıkabilseydik, genç kardeşim ben babam gibi, ben amcam gibi, ben dedem gibi, ben hocam gibi dürüst insan olacağım derdi.
Ama ben uzak kaçacağım diyorsa o zaman bizim yaşadığımız din literatüründe bir sıkıntı var. Dinde sıkıntı olmaz haşa. Kur'an'da sıkıntı olur mu? Olmaz. Ama bizim din olarak yaşadığımızda bir sıkıntı varsa onu düzeltmeyi Rabbim nasip eylesin inşallah. Din hem hayatı kazandırır diyor, hem nuru kazandırır. Bunların esasıdır din. Hem hayatı insanlara dünyada bir gurur, bir haysiyet, bir şeref kazandırır, hem de ahireti kazandırır. E bugün Müslümanların en büyük kimliğinin ne olması lazım? Güven. Güven olması lazım. Ama bugün gittiğin zaman bir esnafa, Azizallah, Azizallah Celle, bir pantolon ver de yarın getireyim ben Müslümanım dediğin zaman veriyor mu vermiyor mu? Vermiyor. Bakın ben Müslümanım dediğin desen de senin Müslüman olman bir güvenlik kazandırmıyor. O zaman demek ki biz İslam isminde ama yaşantımızda sıkıntımız var. Rabbim özümüze dönmeyi nasip eylesin. <clears throat> Aslımıza dönmeyi nasip eylesin. Gerçekten Kur'an'da, Hazreti Resulü Kibriya'da nasıl bir İslam yaşanılması gerekiyorsa öyle yaşamayı nasip eylesin. Evlatlarımıza da öyle örnek olmayı nasip eylesin. E şimdi biz evimizde otururken çoluk çocuğumuzla izlediğimiz filme kadar, okuduğumuz kitaba kadar, anlattığımız hikayeye kadar alavere, dalavere, üç kağıt, işte oradan koparma, buradan kaçırma, oğlum bugün bir ticaret yaptım, bir dalavere yaptım, hayatım kurtuldu. Oysa hayatım battı. Allah muhafaza eylesin. Hayatım kurtuldu diyor, bir para kazandım. O para belki de senin ahiretini batırdı. Rabbim az olsun, temiz olsun, helal olsun, haramdan uzak eylesin, helal kazanmayı nasip eylesin. Kazanırken de helal yolda harcamayı nasip eylesin. Rakıda, kumarda, haramda, zinada, yani alavere dalavere insanların hakkına giren bütün harcamalardan da muhafaza eylesin. Cümlemizden razı olsun inşallah. Rabbim hak hakikat yolundan ayırmasın. Değerli cemaatimiz, takvimler ücretli ama kitaplar ücretsiz. Evinde çocuk olan varsa burada dini kitaplar var, Diyanet'in bastığı, ücretsiz alabilir. Yine getireceğiz. Yine biterse dört beş kutu bitti galiba ücretsiz olarak. Biterse yine getireceğiz. Rabbim inşallah evlatlarımıza dokumayı nasip eylesin. Bizlere de yaşamayı nasip eylesin. Cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala Fatiha.